Herkese kalpten merhaba. Holistic Well'in üyelerinden bazen de dışarıdayken bana sorulan sorular arasında cevaplamakta en çok titizlendiğim, bu yüzden de nereden başlamalıyım kısmında duraksadığım, cevabın soruyu soran kişinin farkındalıklarına göre değiştiği soru, Reiki'nin faydaları nelerdir sorusu. Çünkü Reiki kişiyi şifalandırırken hayatın her alanına dokunabilir. Bu da haliyle Reiki'nin etki ettiği skalayı bayağı genişletiyor. Bugün bu skalanın içinden ağrı konusuna değiniyor olacağım. Ağrı dendiğinde genelde ilk akla gelen fizik bedende oluşan bir durum olmasıdır. İlk dikkatin fizik bedene çekilmesi gayet anlaşılabilir bir durumdur. Çünkü fizik beden bizim madde halimizdir. Yani ben buradayım diyen, elle tutulabilen, sert ve belirgin olandır. Doğal olarak da en dikkati çekendir. Genel yaşantı içinde de odak daha fizik bedendedir. Örneğin insanlar en fazla mesaisini nasıl göründüğüyle ilgilenerek ve bu konuda bir şeyler yaparak harcıyor. Yani maddede kalıyor. Sert olan da, katı olan da. Böyle olunca duygular, eylemler, tepkiler, bakış açıları da sert ve katı oluyor. Tıpkı sert olan bir şey kırıldığında ses çıkarır, o sesi de dışarıya çıkarır ya, adeta dışarıya bas bas bağırır gibi. Sert ve maddede olmak biraz böyledir. Ama bizim sert olmaya değil de daha yumuşakta, daha süptilde kalmaya ihtiyacımız var. Yani fizik bedenden, maddeden görünmeyene, enerji bedenine doğru odağımızı kaydırmalıyız. Enerji katmanlarının fizik bedeni oluşturduğunu da unutmadan, yani fizik bedeni enerji bedeninden ayrı düşünmeden. Odak ne sadece fizik bedeninde ne sadece enerji bedeninde olmalı. Hepsinin bir olduğu, birlikte olduğu düşüncesiyle yaklaşmalı. Enerji bedenin varlığını anlayınca, yani çıplak gözle görülemeyen, elle tutulamayan, ağırlığı olmayan bir şeyden bahsediyorum. Ona dokunmanın, onu anlamanın yolunun elle tutulamayan konulara eğilmek gerektiğini kabul etmeli. Ağrı konusuna geri dönecek olursak, ağrı gözle görünen fizik bedende kendini belli ederken, eş zamanlı olarak da gözle görülmeyen enerji bedeninde de duygularda hissedilen bir acı olarak kendini belli eder. Madde olan fizik bedendeki ağrıyı yine madde olan bir ağrı kesici ilaç geçirebilir. Ama müdahale edilmediğinden tedavi edilememiş duygulardaki acı veya acılar enerji bedeninde devam eder.
O yüzden belki ilacın etkisi geçtiğinde ağrı tekrar başlar. Aslında ağrı hiçbir zaman yok olmamıştır. Duygular da acı olarak hep oradadır. Yani ağrının göz ardı edilemeyecek bir duygusal yönü vardır. Bu konuda yayınlanan bir makalede depresyon ile ağrı semptomları, ağrı ile intihar düşünceleri arasında anlamlı bir ilişki olduğu belirtilmiş. Yine yoğun kaygı, depresyon, stres yaşayan kişilerin ağrı sorunlarında artış yaşama eğiliminde oldukları belirtilmiş. Reiki ise ağrının duygusal yönünü şifalandırarak ağrının azalmasına yardımcı olur. Reiki, şifa enerjisinin vücutta serbestçe akmasını sağlayarak duygusal sıkıntıyı çözer. Bu da vücutta rahatlama, stres, kaygı, ağrı ve gerginliğin azalmasıyla sonuçlanır. Yine yayınlanan bir makalede yapılan 66 klinik araştırmasında dokunma terapilerinin ağrıyı başarılı bir şekilde azalttığı, en çok başarıya ulaşan dokunma terapisinin ise Reiki olduğu belirtilmiştir. Umarım uzun bir aradan sonra paylaştığım bu videoda faydalı bilgilere ulaşmışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanız ve videoların devamı için de abone olmanız beni çok mutlu eder. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.